Peki hafta tatili ile resmi tatil çakışırsa ne olur?
Bunu önce senaryolaştıralım ki soru daha net anlaşılabilsin. Diyelim ki bir iş yerinde çalışıyoruz. Cumartesi ve pazar günleri hafta tatili günlerimiz. Ancak 30 Ağustos 2025 tarihinde, ki bu sene cumartesi gününe denk gelmişti, mesai çalışması yapmamız istendi ve tüm gün çalıştık. 30 Ağustos tarihi hem bizim hafta tatili günümüzdü hem de resmi tatil günüydü. Bu çalışmanın karşılığını hafta tatili mesaisi şeklinde mi yoksa resmi tatil mesaisi şeklinde mi hesaplamalıyız? Şimdi Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin 2020'ye 5760 numaralı kararında aynen şu ifade yer alır. Hafta tatili ile genel tatil günlerinin çakıştığı günlerde hafta tatili hesabı yapılmalıdır. Yargıtay zamsız olan resmi tatil hesabı yerine %50 zamlı olan hafta tatili hesabını kabul etmiştir. Bu örnekteki gibi iki veya daha fazla sayıda farklı uygulamanın çakıştığı durumlarda ne yapılması gerektiği konusunu ele alırken asla unutmamamız gereken bir husus var. İş hukuku bağlamındaki tüm içtihatların ve doktrinlerin ortak noktası hangi uygulamanın yapılacağı çelişkisine düşüldüğü anlarda işçi lehine olan uygulamanın seçilmesi gerektiği yönündedir.